Merhaba, ofisinizde şıklığı ve düzeni bir araya getiren kahve köşesi dolabı, pratik ve fonksiyonel kullanım sunar. Bu videoda, Woodcoder ile kendi kahve köşesi dolabınızı nasıl tasarlayabileceğinizi göstereceğiz. Karşınızda tasarım stüdyomuz. Web sitesini açtığınızda çeşitli hazır kahve köşesi dolabı modelleri görünür. İsterseniz bunları özelleştirebilir veya tamamen yeni bir tasarım için tasarımı başlat butonuna tıklayabilirsiniz. Kahve köşesi dolabı genellikle iki ana bölümden oluşur. Üst modül, bardak, fincan ve kahve ekipmanlarının saklanacağı raf ve dolaplar. Alt modül, kahve makinesi, su ısıtıcısı ve malzemelerin yerleştirileceği alan. Ekranın sol tarafındaki ok tuşları ile hangi modül üzerinde çalışacağınızı seçebilirsiniz. Bu sayede üst ve alt modülleri ayrı ayrı kişiselleştirebilirsiniz. İlk önce üst modülden başlayalım. Ölçüler. Üst modülün ölçülerini değiştirmek için genel menüye giriş yapın. Yükseklik, genişlik, derinlik ve sütun sayısını kaydırma çubuğu ile ayarlayabilirsiniz. Daha hassas değişiklikler için yanındaki eksi ve artı ikonlarını kullanabilirsiniz. Üst modülün tavan kısmının ön veya arka tarafında kenar çıkıntısı olmasını istiyorsanız, kenar çıkıntısı seçeneğine tıklayarak çıkıntının yönünü ve ölçüsünü ayarlayabilirsiniz. Sütun ve raf ayarları, ilk önce sütun sayısını belirleyin. Ardından her sütun için yükseklik, raf sayısı, sütun genişliği ve raf yüksekliğini belirleyebilirsiniz. Öncelikle ayarlamak istediğiniz bölüme tıklayın, ardından kaydırma çubuğu ile istediğiniz değeri girin. Kapak ve kutu türü ayarları, üst modüldeki bölümlerin camlı, kapaklı, çekmeceli veya tamamen açık olmasını kutu türü menüsünden seçebilirsiniz. İlgili bölgeyi işaretleyerek istediğiniz türü tek tıkla uygulayabilirsiniz. Kulplar. Kulp menüsünden model seçebilir ve kulpların pozisyonunu ayarlayabilirsiniz. Bu tasarımda, üst modüldeki rafları açık bıraktığımız için kulp eklemek mümkün değildir. Alt modülde bu kısım daha detaylı bir şekilde anlatılacaktır. Arka panel. Üst modülün arka panelini açık veya kapalı konumda bırakabilirsiniz. Malzeme ve renk seçimi, malzeme menüsünden her parçayı ayrı ayrı seçebilirsiniz. Açılır listeden istediğiniz ahşap türünü seçtiğinizde model ekrana yansır. Sağ taraftan ahşap kalınlığını ayarlayabilirsiniz. Dikkat! M D F seçerseniz kenar tasarımını ayrıca belirleyebilirsiniz. Renkli M D F seçerseniz R A L kodu ile renk seçimi yapabilirsiniz. Eklentiler. İstediğiniz alanlara ışık, kilit, kapak aynası veya dikey bölücü gibi aksesuarları ekleyebilirsiniz. Önce eklentiyi seçin, ilgili alana tıklayın, uygulama otomatik olarak aktifleşir. Şimdi alt modülün tasarımına başlayalım. İlk başta aşağı yönlü ok tuşunu seçiyoruz. Ölçüler. Ölçüleri değiştirmek için genel menüye girin. Ardından alt modülün yüksekliğini, genişliğini, derinliği ve sütun sayısını üst modüle benzer şekilde ayarlayın. Alt ünitenin ön, arka, sol veya sağa doğru çıkmasını istiyorsanız, kenar çıkıntısı seçeneği ile yönünü ve ölçüsünü belirleyebilirsiniz.
Ayaklar. Dolabın ayaklı, tekerlekli, alt süpürgelikli veya ayaksız olmasını menüden kolayca seçebilirsiniz. Örneğin ayaklı bir model tercih ediyorsanız, ayak seçeneğini işaretleyin ve kaydırma çubuğu ile ayak ölçülerini ayarlayın. Ayrıca ayaklar için listeden istediğiniz ahşap türünü seçebilirsiniz. Yaptığınız değişikliklerin sonucunu tasarım ekranında anında görebilirsiniz. Sütun ayarları üst modül gibi yapılmalıdır. Kapak ve kutu türü ayarları, üst modüldeki bölümlerin camlı, kapaklı, çekmeceli veya tamamen açık olmasını kutu türü menüsünden belirleyebilirsiniz. İlgili bölgeyi seçip, istediğiniz türü tek tıkla uygulayabilirsiniz. Kulplar. Kulp menüsünden model seçebilir ve kulpların pozisyonunu ayarlayabilirsiniz. Dikkat! Bas aç mekanizması seçildiğinde, kulp boyutu ve pozisyonunu değiştiremezsiniz. Top kulpta boyut sabittir, ölçü belirleme yapılamaz. Arka panel. Bu ayarları da üst modüle benzer şekilde yapınız. Malzeme ayarlar. Malzemeyi değiştirmek için malzeme menüsüne girin. Ürünün her parçası için ayrı malzeme seçebilirsiniz. Açılır listeden istediğiniz ahşap türünü seçtiğinizde mevcut modeller görüntülenir. Sağ tarafta ise ahşabın kalınlığını belirleyebilirsiniz. Eklentiler. Dolabınıza ek üniteler veya fonksiyonel parçalar eklemek isterseniz, bunu eklentiler menüsü üzerinden yapabilirsiniz. Ocak eklemek için, öncelikle ocak seçeneğini işaretleyin. Ardından kullanmak istediğiniz ocağın tipini belirleyin. Dörtlü, beşli veya özel boyutlarda. Ocağın yerleşeceği dolap bölümünün ölçülerini girerek tasarımınızı tamamlayabilirsiniz. Eyve eklemek için eyve seçeneğini işaretleyin. Musluğun eyveden ayrı mı yoksa eyveye monteli mi olacağını ve kullanacağınız eyvenin ölçü ayarlarını belirleyin. Arka geçişler. Dolabın arka kısmından hortum veya elektrik kablosu geçişi yapmak isterseniz, ilgili rafı seçip arka kesim butonunu aktifleştirin. Bu sayede seçtiğiniz rafın arka kısmında kare şeklinde bir kesim oluşturabilirsiniz. Üst kenar çıkıntısı ayarı, dolap ile duvar veya kenarlar arasındaki boşlukları kapatarak su ve sıvı sıçramalarının dolap kenarına veya duvar arasına akmasını önler ve malzemenin zarar görmesini engeller. Buradan dolabın üst kısmındaki sağ, sol ve arka kenar çıkıntılarının yüksekliğini ayarlayabilir veya isterseniz tamamen kaldırabilirsiniz. Ayrıca eklentiler menüsü üzerinden ışık, kilit veya dikey bölücü gibi aksesuarları istediğiniz bölgeye kolayca ekleyebilirsiniz. Eklemek için yalnızca ilgili bölgeye tıklamanız yeterlidir. İki boyutlu görünüm. Bu özellik sayesinde ürünün iki boyutlu çizimini görebilir ve seçtiğiniz ölçüleri daha detaylı inceleyebilirsiniz. Geri. Bu tuşla yaptığınız son değişikliği geri alabilirsiniz. Özellikle bir seçimden memnun kalmadığınızda oldukça işlevseldir. Paylaş. Dilediğiniz zaman tasarımınızı arkadaşınızla paylaşabilirsiniz. Ona gönderebilir, o da tasarımı değiştirip yeniden size gönderebilir. Böylece sanki birlikte alışveriş yapıyormuşsunuz gibi keyifli bir deneyim yaşarsınız.